Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Car Simulator 2 ikinci bölüm yapıyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Usame Pro kanalıma hoş geldiniz. Şöyle en son modifiye falan etmiştik. Paramız da 45.000. Şimdi arkadaşlar izlemeyi unutmayın çünkü videonun sonunda yeni bir araba alacağım. Sürpriz bir araba. O yüzden bütün videoyu izleyin lütfen. Hadi başlayalım. Single player. Evet. Başlıyoruz. Hı. Başlayacak şimdi. Görevler yapacağız yine. Arabamıza binelim. Ama çok gittik. Bir. Kapat kapıyı. Çok iyi. Arkadaşlar bir de bir şey fark ettim. Öğretici yaparsak 40.000 veriyor. 40.000 verdiği için bir öğretici yapma zorundayız. Çok iyi para veriyor. Sondaki arabayı almak için bunu yapmam lazım. Normalde yapmayacaktım ama bir baktım parasına 40.000. O yüzden yapıyorum bunu. Şimdi buradan gitmemizi istiyor. Geçelim şöyle. Durduk. Tamam. Öyle, tamam. Şimdi kapıyı aç. Anladık. Şimdi bu depoyu... Ne oldu? Ne oldu be? Bunu mu kapatacağım? Anlayamadım. Nereye gösteriyor bu? Şimdi bu olmuyor. Tamam, bunu açıyoruz. Ne oluyor? Takıldı mı? Hayır. Neden böyle yapıyorsun ki? Neden? Öyle zaten bu. Ne yapıyor? Nereye gösteriyor bu? Arkadaşlar. Kapıyı mı kapatacağız? Yo. Şuna da basamıyorum. Buna da basamıyorum.
Ben yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yine öğreticiye girdim. Geri gideceğiz. Yine takılırsa öğreteceğim, tamamen çıkacağız. Yoksa olmaz. Normal göreve gireceğiz. Şimdi doğru düzgün benzin yapabilirsek. Ya tamam, anladık ya. Şimdi buna basılmıyor. Nedense. Buna mı basacağım? Yok. Ya neye basacağım? Ayarlar. Görevden çıkacağım. Arkadaşlar bir daha bunu yapmayacağım. Şimdi böyle. Evet, tamam. Evet. Girsene. Neden? Arkadaşlar öğretici şeyini yapmayacağım bir daha. Takılıyor. Ama fotoğraf şeyine girdim. Ama öğretici yapmayacağım ama benzin alacağım. Benzin almam lazım. Çünkü benzinim gördüğünüz gibi çok az. Benzin alıp görevlere geçeceğim. Bu tarz içerikler yapmamı istiyorsanız like ve abone atmayı unutmayın. Çok fazla gittik. Tamam. Hayır hayır, bu olmaz. Artık bu. Da neden yok? Ya illa oraya gideceğim değil mi? Arkadaşlar şarjlı arabalar alırsak da bu gördüğünüz gibi şarjlı istasyona gideceğiz. Öyle yapacağız onu da. Şimdi in. Çok fazla yaptım.
Şimdi doğru düzgün. Şu kadar park etme yeter. Şimdi kapıyı aç. Çık. Buraya kapı aç. Al. Alsana. Alırsam. Neden almıyoruz? Ya. Neden olmuyor? Başka benzin şeyine gidiyoruz. Bu nasıl bir şey? Başka şurada var. Anca. Bu bölüm doğru düzgün bir bölüm olmayacak galiba. <laughs> Ya da. İşareti kaldır. Kaldırdım. Bu kaç TL veriyor? Bu kaç TL veriyor? 6000, çok az. Bu yetmez bize. O yüzden gidip polisten kaçacağım. Burada olması lazım. Da. Burada değil mi? Yıldızlı görevleri yapmak lazım. İlla ya. He tamam. Daha gitmemişiz. Gidelim. Bazenleri bazı yerleri karıştırıyorum. Heh. İlk burada benzin alabilirsek güzel olacak. İn. Depoyu aç. Al şunu doğru düzgün bir şekilde. Bir şeyi de basmıyor ya. Gıcık ediyor beni. Bu video doğru düzgün bir video olacak dedim ya bize. Bugün alabileceğiz mi acaba? Onu merak ediyorum. Alabilsek zaten. Polis geliyor.
Çarpacak. Çarptı. Çarptı, çarptı, çarptı. Kaçmam. Şimdi şuraya geçeyim. Hayır, çarpma, çarpma, çarpma. Hayır. Suya düştü. Devam et dedik. Öf ya. Son bir kere öğretici yapacağım. 40.000 veriyor. Bir daha da olmazsa. Son kere. Son kez. Doğru düzgün bir şekilde yapacağım. Kapıyı aç. Tamam. Benzin deposunu açtım, tamam. Bunu da alırsam he. Tamam, verdin. Verdin. Yakıt doluyor. Sonunda oldu. Her şey tamamıyla oldu. Tamam. Gidelim. Depom da fullendi zaten. Otogaleriye gideyim. Hep o çıkıyordum yoldan. Çıkıyordum yoldan. İnşallah araba aldırmayacaktır. Çünkü ben başka bir araba alacaktım. Arabayı inceleme. Öğreticiye devam etmek için otogaleriden ayrıl. Tamam. Galeriden ayrılayım. Tamam da görevleri tamamladıktan sonra bazı nadir ve pahalı arabalara hazır olacak. Tamam, tamam. Atölyeye git diyor bu sefer de. Gidelim. Çünkü çok iyi bir para verecek. O yüzden gidiyorum. Yoksa böyle öğreticiye falan şey yapmazdım. Biliyorum otogaleriyi, atölyeyi. Girdim. İnşallah benim paramı harcayıp da bir şey aldırmaz. Yeni parçaların kilidini açmak için yarışları kazan. Yükseltme satın al penceresine gir.
Yükseltmeyi uyguladım. Devam edelim. Ayrıl. Tamam. Ayrıl, ayrıl. Tamam. Ne zaman bitecek bu? Şehirde tamam, garaja git ya diyor. İnşallah aldırmaz o garajı bana. O kadar param var zaten. Şehirde satılık bir apartman var. Binayı satın almak istiyorsan çok çalışmalısın. Mevcut görevleri haritada işaretlenmeye tamamladım. 40 binim oldu. 78 bin. Neden doldu? Ha tamam. Oldu. Herhalde he. 78 binimiz oldu. Şimdi daha kolaylaşacak işler. Şimdi dur. Ne görev yapabiliriz ilk başta? Ne görev yapabiliriz? İşareti ayarlıyorum. Polis görevi yapacağım. Şuradan geçiş var mı? Varmış be. Çok iyi. Şuradan da geçelim. Arkasına geldik polis şeyin. Heh. Acaba kaç TL veriyor? 15.000. Yay! İyidir. İyidir yine. Başlayalım. Polis şeyimiz de çok güzel. İyi yani olay. Sirenlerimizi açalım. Sirenlerimizi açtık. Ses geliyor. Olay yerine gidelim hemen hızlıca. Çok iyi. Polis arabası da çok hızlıymış. Oo. Saldırganı durduralım. Yes. Çok iyi bir para. Çok iyi bir para verdi. 93 binimiz oldu. Başarı veriyor şu an bize. Hadi. Gitmiyor. Geleceğim. Yaptım. Bazenleri böyle oluyor. Şimdi ne yapabiliriz? 93 müziğimiz var. Ne yaparsak çok para gelir. Yani gelebilir.
Nerelerde olabilir ki ya? İşareti ayarladım. Şuraya gideceğiz. İşaret orada. Hadi gidelim. 3 kilometre var diyor. Hızlıca gidelim. Uzaklara gidelim. Burada. Kaçış. Hayır. Geçtim yan kaçışı da. Uzaklara gidelim. Gir 12.000. Yine iyi. İyi. Kaçarız. Abicim güvenli bir yere saklanırız, sen merak etme. Bu sefer oradan gitmeyeceğim ya. Orada şey olmuştu. Gitmiştim, boğulmuştum orada ben. Bir daha gitmeyeceğim oraya. Oo, bir tane daha polis geldi. Bir tane daha polis geldi. Kaç, kaç, kaç. Dibimde bir tane vurdu zaten. Neredeyse vuracak. Hadi bay be. Ha, ha. Oo, gördünüz mü? Sıyırdım. Çok iyiydi. Aha. Abo. Gitti, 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 gitti. Yes. Bu polisler de var ya. Geçtim. Tamam. Bravo diyor bize. Bravo diyor. Yapar. Tamam. Yine yaptık. Şimdi 15.000 lazım bana. Bunu işaret şey yapayım. Bunu da yaparsam çok iyi olur. Kaç TL veriyor bu? Bu kargo teslimatı kaç TL? Geçtik ya. Geri gel. <laughs> Hadi bakalım. 10.000 veriyor. Bize 10.000 gerekmiyor. Daha fazla lazım. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? 15.000 falan lazım bize. 15.000 için nereden bulabiliriz ki ya? Bir de yıldızlı lazım. Yıldızlı olmazsa görev yapamıyoruz.
Şu an bilmiyorum ya. Nerelerde 15.000 var diye bakacağım da. Ya şuraya bir daha gidelim ya. Buradan tam gaz gideceğiz. Yok, bu kaç lira istiyor? Kaç TL veriyor? Kaç para veriyor bana? Ama bir daha bak. Fazla verebilir belki yine. Bir kere yapmıştık. Ondan da kırarsın ya ipince. İpincecik. İnşallah. Uf, 17 hemen. Hemen girelim. 17 çok iyi. Arabayı alıp da şey yaparız sonra. Hedefe gidelim yine. Hadi. Hayır. Hemen hemen hemen. Gittim. Aç. İn. Şuradan donalmamız gerekiyor. Şüpheliyi tutukla. Ablacığım şuradan geçer misin? Vallahi de takıldı ya. Benim onun yanına mı gelmem lazım? Dur. Heh. Amin. Böyle yapalım ha. Gel şimdi sen. Geldi mi? Heh. Şimdi gidelim. Bunu da yapıp hemen o arabayı alacağız. Kestirmeden var mı burada? Kestirme varmış. Hemen. Abla şurada 100 metre falan kaldı. Heh. Tamam. Git. Heh. Yes. Şimdi hadi. Senin de var ya. Senin şeyine de var ya. Ay. Şimdi hemen o arabayı hadi hadi. Heh. Tam işareti ayarlamışım zaten.
Bu arabayı alayım. Hemen gidip alacağız. 22 binimiz var. O yüzden yeter. Yeter. Şuradan geçelim. Oo. Kestirmelerden geçiyoruz. Şöyle evlerin arasından gide gide şunu da aldık. Çok iyiydi. Kendi garajımızdan geçtik. Heh. Frenle frenle. Mini Cooper ne yapıyorsun ya? Mini Cooper'da herhalde o. Tamam. İnşallah paramız tam yetiyordur ya. Yoksa çok üzülürüm. Hadi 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 hadi. Hadi. İn. Hemen in. Araba gitsin, boş ver. Koş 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 koş. Gir. Hadi hadi hadi. 122 bin. Aldık be. Aldık. Şuna bak. Canavara baksın. Hadi. Heh. Uy arkadaşlar. Arkadaşlar bakar mısınız şu canavara? İçine gir, içinde pek bir şey yok. Ama bu artık kayabiliyor. Kayma özelliği de var. Üf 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 üf. Tabii büyük olduğu için çok kayamıyor. Şurada şunu çekelim. Tamam. Şimdi nereden iniyorduk ya? Şimdi, heh. Şuradan inip şu canavara bir bakmak istiyorum. Bu üf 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 üf. Çok iyi değil mi? Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün videodan bu kadar olsun. Bugün de böyle bir canavarı aldık. İzlediğiniz için çok sevindim.